Ya aslında ben çok idealist çıktım okuldan. İTÜ'de çok idealist yetiştirdiler. Yani bayağı medeniyet mühendisleri diye çıktık oradan. Tabii hayal kırıklığı. Çok iyi bildiğini zannediyor herkes her şeyi. Böyle yapılır falan diyor. Sonra Alman bir mühendis geliyor. Abi dalga mı geçiyorsunuz öyle olur mu falan diyor. Onunla kavga ediyorlar. Olur mu öyle şey? Ben böyle yapıyorum bunu yıllardır. O diyor ki senin bunu yıllardır yapıyor olman doğru yaptığın anlamına gelmez. Sen yıllardır yanlış yapıyorsun diyor. Yapıyorum oluyor ama diyor. Sonra bakıyorsun olmamış. Asfalt nasıl bir malzemedir? Kaç ton basınçla neye dönüşür? İşte bunu bilmem ne yapmak için. Böyle bir şey yok yani. Onun yerine işte işçiler yerinde mi abi? Herkes yerinde mi? Herkes orada mı? Orada. Herhangi bir kimse öldü mü? Ölmedi. Hani genel şeyleri çektikten sonra biz rahat ediyorduk. Tamam, herkes yaşıyor. Asfalt da yerine ulaşmış. Problem yok gibi bir seviyede mühendislik yaptığımız için evet büyük bir hayal kırıklığı oldu. En son işte bu Alman mühendis benim üçüncü senemde gelip her şeyi yanlış yaptığımızı söyleyince dedim ki yani sizin ben çok affedersiniz ananızı avradınızı s**eyim dedim. Ve tamamen soğudum meslekten.